Selam dostlar, kanalıma ve yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım günleriniz çok güzel geçiyordur. Yeni bir sezona girdik ve artık Brawl Pass'lerimiz parayla alınıyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi 239 liraya alabiliyorsunuz. Diğeri de 350 TL. Yani 350 TL'ye 240 TL'ye Brawl Pass'leri artık alabiliyorsunuz. Elmas'ta artık Brawl Pass alınmıyor. Supercell bizlere biliyorsunuz ki Brawl Pass Plus vermişti. İki tane, bir tanesini kendime kullanacağım. Diğerini de sizlere çekilişle ya da önümüzdeki günlerde yeni sponsorumuzla beraber yapmış olduğumuz iş ortaklığıyla sizlere güzel Brawl Pass Plus veya Brawl Pass dağıtmaya başlayacağız. Bu video bir dönemin başlangıcıdır. Bunu bir yere kaydedin. Bundan sonra inşallah hep beraber videolara ve canlı yayınlara başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir mikrofon aldım. Ekipmanlarımı dizdim. Sadece bilgisayar kaldı. Onu da Allah'ın izniyle ilerleyen zamanlarda alacağım. Şöyle geri geliyorum. Şimdi Supercell'in bana sağlamış olduğu linke tıklayıp Brawl Pass Plus'ımı alıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass şöyle tıkladım ve ne oldu? Şöyle tıkladım. Brawl Pass Plus etkinleştirildi galiba. Ne diyor burada? Animasyon diyor. 8000 XP mi? Oy, 8000 XP geldi ve direkt 31. kademeye kadar geldim. Mükemmel. Buradan sevgili Supercell'e teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sizler de eğer Brawl Pass Plus kazanmak isterseniz videoları ve canlı yayınları takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Instagram linkim var. Kesinlikle oraya takip edin. Kesinlikle oraya bakın. Çünkü oradan da duyuruları yapacağım dostlar. Şimdi dediğim gibi Brawl Pass'imiz artık, yani Brawl Pass artık ne yapılıyor? Elmas'la alınmıyor. Parayla alacağız. Bu iyi mi oldu, kötü mü oldu? Önce bunları bir tartışalım. Önce bunları bir konuşalım. Şöyle bir kedi kiti de almak istiyorum ya. Kedi kit diyorum. İnşallah yanlış telaffuz etmiyorum. Kit diye yazıyor ama ben kedi kit diyeceğim. Bayağıdır gündemimizi meşgul eden kedi kit artık oyunumuza geldi. Şöyle bir tane daha aldım. Buradan 100 güç puanı. Umarım sesim sizlere çok güzel geliyordur. Mikrofonu bayağı araştırdım. Bayağı bir ön araştırmadan sonra sizlere bu mikrofonu aldım ve sesimi sizlere iletiyorum. Şöyle kedi kite kaç kaldı? Son 50 kaldı.
Acaba alabilecek miyiz? Şunu da aldık mı? Evet. Efsanevi karakterimiz Kedi Kit şu an ekranlarda.
Thrilled to be here.
Şu görselimi birazcık daha küçülteceğim şöyle.
Really.
Evet, şöyle yaptım. Evet, Kit 10. efsanevi savaşçı şu an ellerimin arasında. Karakteri şöyle ekrana alacağım. Önce bir geliştirmesini yapalım.
Friends forever. Don't start believing.
Paramız var, güç puanımız var, her şeyimiz var.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Şöyle bunları da açmak istiyorum. Bunları da açmak istiyorum. Nasıl olsa paramız var abi. Para var, huzur var. Eşya olarak sağlığının %50 altındayken verdiği hasar %15 artar. Bu kesinlikle olsun. Bu ne? Savaşta aksesuar kullanım sayısını arttırır diyor. Aksesuarlar ne ki bunun? Karton kutuya saklanıp 5 saniyeliğine görünmez olup hareket ettiğinden, tamam, bunu biliyorum. Şu diğeri neymiş? Kendisini ve üzerinde olduğu dost sürekli... Aa bak bu çok iyiymiş. Şunu bir açalım. Hatta dur, ikisini açacağım ya. Önemli değil. Şöyle ikisini de açacağım. Bunları açıyorum çünkü Star Pass'te aksesuar ya da herhangi bir şey çıkmasını istemiyorum. Şunu açacağım ya. Ya da dur bakayım. Ya şunu açacağım. Kalkan açacağım. Tamam, güzel. Kedi kitimizi fullledik hocam. Şöyle ekrana alalım.
Sorry, I caught up in the moment.
Kostümü vesaire var mı? Bir tane kostümü var.
Try to get over it.
Neymiş bu? Cowboy Billy. Cowboy Billy almak istiyor muyum? Alıyorum lan Cowboy Billy. Gel lan buraya Cowboy Billy.
Thrilled to be here.
Hayırlı uğurlu olsun.
Really.
1000 elmasa aldım. Aslında almasam olur muydu? Olurdu ama bu videonun şerefine alıyorum. Normalde bunu Star Pass'ten çok rahat bir şekilde çıkarabilirdim. Çünkü 1000 elmaslık bir kostüm arkadaşlar. Şimdi dükkana geldim. Burada ücretsiz bir şeyimiz var. Bunu aldım. Evet, şunuymuş. Şeye bakmak istiyorum. Şöyle bir dakika. Tam burada bir şey yok. PES'e geldim. PES'in sonuna geldim. Şimdi burada elmasımız var. Güzel. Bu arada elmasları azaltmışlar. Toplam 50 tane elmas koymuşlar. Niye bilmiyorum. Daha fazla olması gerekmiyor muydu acaba? Yani eskiden 90 elmas alıyorduk. Şimdi 50 elmas alıyoruz. Ücretsiz kısımdan. Ücretliler değil. Aa, yanlış tıkladım. Önemli değil. Aslında yanlışlıkla tıklamadım ya. Ben bu videoda bunları açacağım zaten. Nerede bizim Star Pass'lerimiz? Hadi oğlum. Gelmedi. Abi şu Star Pass'lerden iyi bir şey çıkaramadım ya. Böyle gerçekten böyle sağlam, böyle hard.
Gene Ender geldi. Abi. Mistik. Hadi. Gelmedi. Gizem ya da Legendary mi olması gerekiyor kostüm çıkarmak için? Yani ben kostüm çıkarıyorum ama hep şey, düşük elmaslı, düşük elmaslı şeyler çıkarıyorum. Gene gelmedi abi. Ya bu Star Pass'lerin de, yani şu Star yıldızların da şuraya gelmesinin çok bir mantığı yok açıkçası. Yani zaten vermiyor. Vermediği şeyi neden buraya koyuyor anlamıyorum. Hani boşuna, yani buraya altın koysa daha iyiydi bence. Ne geldi? Bir tane sprey geldi Penny'nin. Ya bunları buraya koymaktansa buraya altın koysa daha fazla, daha çok işimize yarar. Zaten buradan çıkmıyor abi. Buradan kostüm çıkmıyor. Ve buradan da bir şey gelmedi. Yani görüyorsunuz. Çıkmıyor hocam. Çıkmıyor. Ne yapacağız? Şuradan son bir tane daha açtım ve buradan da bir şeyler gelmedi. Şuna toplayacağım. Şunu alayım bir dakika, şunları alayım. Bunu almaya gerek yok. Şimdi bizim buradaki ilk kostümümüz nerede? En sonda. Bir tane burada var, iki tane burada var, üç tane burada. Ha. 50 kademe olmuş Brawl Pass. 46. ve 48 ve 50. kademelerde kostümler var. Bu kostümler Collect'in kostümleri diye biliyorum. Şu görevlere geldiğim zaman bakayım şu an. Bunları ben yaparım ya, sorun değil. Şimdi Kedi Kit. Kedi Kit'te daha önce oynamadım. Denemesini de yapmadım. Şöyle bir denemek istiyorum. Şurada. Bir gireceğim, bakacağım ne oluyor. Şöyle bir maç yapacağım ve daha sonrasında videomuzu sonlandıracağız. Sizlerden sadece like atmanızı istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. 2024'e bomba gibi gireceğiz. Sizlere çok güzel hediyeler hazırladım.
Where did that small red dot go?
Bu 8 aylık süreçte çalıştım. Aynı zamanda da sizlere güzel hediyeler hazırladım. Şu an sponsorumu söylemeyeceğim ama manyak bir sponsorum var. Bilginiz olsun. Manyak bir sponsorum var. Piyasadaki bütün app'in sitelerini unutun. Bakın, piyasadaki bütün app'in sitelerini unutun. Sizlere öyle güzel kampanyalara geleceğim ki,
Back to the internet.
öyle güzel kampanyalara geleceğim ki o diğer app'in sitelerini unutacaksınız yani. Diyeceksiniz ki abi ne olursun stokları arttır, ne olursun bizleri coşturacaksınız.
Has it really come to this?
Yayınlarda bol bol kod çekilişi yapacağım.
Bomba gibi geleceğiz inşallah. Tek sıkıntım çalıştığım yerdeki çalışma saatlerim biraz sıkıntılı. Bazen sabah 9'dan akşam 5'e kadar, bazen öğlen 12'den akşam 8'e kadar çalışıyorum.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Yani gündüz çok erken kalkmamla, yani akşam gittiğim, yani akşam saatlerine gittiğim işe gündüz çok erken kalkmam gerekiyor.
You are stuck with me.
Bir de kedi kitin yani hasarı az ya bence. Hani üzerine atlayıp 250 250 250 vuruyor ya. O bence çok az.
Have waited all my 9 lives for this moment.
Onu biraz arttırmaları gerektiğini düşünüyorum ama çok mu OP olur acaba? Oyuncular çok mu darlanır?
Friends forever!
Bakın 250 250 250 vuruyor ya. Az ya bence. Bence biraz bir tık arttırılması gerektiğini düşünüyorum ben.
You are stuck with me.
Evet.
I'm a cat. Of course I win.
Kazanma serisi diye bir şey gelmiş. Oha. Combo mu yapabiliyoruz acaba? Evet. Ve hadi oğlum. Allah seni kahretsin. Kazanma serisi diye bir şey gelmiş. Bu ne oluyor arkadaşlar? Kazanma serisi sırasında ekstra kupa kazanan... Oha! Sen ne diyorsun? Ciddi misin ya? Çok iyi düşünülmüş. Yani combo yaptıkça daha hızlı kupa kasabileceğiz. Çok iyi. Çok çok iyi abi. Supercell çalışıyor. Bu aralar çalışıyor. Ama bence Star Pass'lerin altta olmasının hiçbir anlamı yok. Çünkü zaten içerisinden bir şey çıkarmıyorsun Supercell. Boşuna oyuncuları şey yapıyorsun yani. Oyalıyorsun. Yani bunun yerine altın koysan daha karlı ya. Daha karlı. Çok adam altınlarını biriktirir, aksesuar alır. Ne bileyim. Gider gear'larını açar. Gerek yok bence. İnşallah bunu ilerleyen zamanlarda değiştirirler. Çünkü gereksiz yani şu Star Pass'ler, alttaki star şeyler çok gereksiz geldi gözüme. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz, umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi artık geri döndük. Artık piyasadayız. Umarım sizleri eğlendirmeye ve hedefimiz olan 100.000 aboneye ulaşmaya başlayacağız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.